Ertesi gün hapı temel olarak korunmasız cinsel ilişki sonrası planlanmamış gebeliğin oluşumunu engellemek için kadınlar tarafından ağızdan alınan bir ilaçtır. İlacın içeriğinde bulunan yüksek progesteron hormonu ya da progesteron hormonu ile aynı etkilere sahip özel maddeler kadın yumurtasının erkek üreme hücresi olan sperm tarafından döllenme ihtimalini azaltır. Eğer yumurtanın sperm ile döllenmesi gerçekleşmiş ise döllenen yumurtanın uterusa, yani rahim içi duvarına tutunmasını engelleyerek gebelik oluşumunu önler. Günümüzde birçok ertesi gün hapı bulunmaktadır ve her birinin etki süreleri birbirinden farklıdır. Ertesi gün hapı ilişki sonrası alınması gereken bir korunma metodudur ve belirtilen ve önerilen vakitlerde alınmadığı takdirde etki etme oranı çok azdır. Hangi ertesi gün hapı çeşidi hangi vakitler arasında alınması gerekiyorsa o vakitlerde alınmalıdır ve etkisi ancak o zaman görülmektedir. Ertesi gün hapları gebelik sonlandırma için kullanılamaz. Ertesi gün hapı yan etkileri nelerdir? Ertesi gün hapı içerisinde bulunan yüksek dozda progesteron hormonu yüksek dozda alındığında ya da yanlış şekilde kullanıldığında yan etkilere neden olabilmektedir. Bu yüzden bir aylık bir süre içerisinde sadece bir kere kullanılmalıdır. Ertesi gün hapının bilinen yan etkileri ve neden olduğu zararlar ise şu şekildedir. Adet düzensizliği, mide bulantısı ve kusma, ara kanama, baş ağrısı ve baş dönmesi, artan meme hassasiyeti, halsizlik ve yorgunluk hissi, karın bölgesinde şişlik ve karın ağrısı. Bu belirtilerden en sık görülenler ise adet düzensizliği ve mide bulantısı ile kusmadır. Özellikle ilacı aldıktan birkaç saat sonra kusan kadınların ilacın etkisini kaybetmesi nedeniyle tekrar alması gerekmektedir. Ertesi gün hapı işe yaradığı nasıl anlaşılır? Ertesi gün hapı diğer doğum kontrol hapları gibi günü gününe kullanım gerektirmez ve ilişki sonrası 3-5 gün içerisinde alınması öngörülür. Ertesi gün hapı kullanan kişiler etki edip etmeyeceği konusunda endişeye düşmektedir. Ertesi gün hapı etki süresi kişinin ne zaman kullandığı ile ilişkilidir. İlişki sonrası ilk 24 saat içerisinde alınması halinde başarı oranı yüksektir fakat hapı kullanmakta geç kalınırsa hap etkisi bir o kadar azalmaktadır. Ertesi gün hapı kullanan kişiler ile yarayıp yaramadığını nasıl anlayacakları konusunda merak etmektedir. Ertesi gün hapının işe yarayıp yaramadığı kişinin bir sonraki adetinin olmasıdır. Kişi eğer bir sonraki adetini gördüyse ertesi gün hapı etki etmiş demektir.